Herkese merhaba arkadaşlar. En son yüklediğim araba kopyalama yönteminin daha bir kolay yöntemini buldum ve bu videomda size onu paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi yöntemimizi, daha doğrusu en son yüklediğim videodaki yöntemi izlediyseniz zaten bilirsiniz ama bu yöntemde arkadaşlar yüzme giysisi kıyafeti olmadan nasıl daha kolay bir şekilde yaparız onu göstereceğim. Yöntemimiz için gene her şey aynı. Yani lazım olanlar şöyle gördüğünüz gibi bir autoshop'um var. Autoshop'un içini dolduruyorsunuz araçlarla. Ardından arkadaşlar MOC tır lazım. Bilmeyenler için şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Bakın tırımızı burada satın alıyoruz ve 3. pozisyona araba park etme garaj yerini de yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve bunun içine de beleş bir eleci koymanızı tavsiye ederim. Ya da istemediğiniz araçları da koyabilirsiniz. Beleş eleciyi de bilmeyenler için şöyle hemen onu da göstereyim. Dediğim gibi tır lazım. Tırın 3. pozisyona şöyle bir beleş eleci satın alıyorsunuz. Tırın arkasına koyuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buraya kadar her şey tamamsa zaten yöntemimiz gayet basit ve kolay. Ardından arkadaşlar Autoshop'umuzdan bir çıkayım. Evet, dışarıya çıktık. Şimdi ilk olaraktan tırın arkasındaki aracımızı, yani az önce dediğim gibi beleş eleciyi korsanız daha iyi olur dedim. Tırın arkasındaki aracı çağrı yapıyoruz arkadaşlar. Temiz bir plaka olmasını istiyorsanız dediğim gibi beleş elecileri kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi bakın aracımız geldi. Bu aracımızı normal bir şekilde patlatıyoruz. Ardından polisten ya Lester'ı arıyorsunuz ya tırın arkasına ya da arkadaşlar auto shop'unuza girebilirsiniz polisten kurtulmak için.
How can I be of service? Okay, my friend, I'll take care of the LSPD. Leave it to me.
Şimdi de yapmamız gerekenler burada. Auto Shop'unuzda olmayan, yani başka bir araç garajlarınızda olan kopyalamak istediğiniz aracı getirtiyorsunuz. Şöyle tamirciyi arıyorum ve herhangi bir başka bir garajımdan kopyalamak istediğim aracı getirtiyorum.
What you need, boss? Some wheels? I can bring 'em round.
Misal ben şu anda bir arcade garajımdan bir EC getirtiyorum.
It's on the way.
Evet, EC'miz de geldi. Şimdi de arkadaşlar burada gayet basit. Touchpad'imize basıyoruz. Ardından EC'mizi, daha doğrusu bagaj kısmını şöyle Auto Shop'un kapısına doğru sıfır bir şekilde dayıyorsunuz arkadaşlar. Ön kısmı tıra bakıyor, arka kısmı da dediğim gibi garaj kapısı. Şimdi burada yuvarlakla touchpad'imizi kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi Auto Shop'umuz dolu diye uyarı veriyor. Hiçbir şeye basmıyoruz ve oyun direktmen tırın arkasına aracımızı kendiliğinden bu şekilde ışınlıyor arkadaşlar. Buradan da normal bir şekilde dışarıya çıkıyoruz. Ve bu sefer de arkadaşlar yoldan herhangi bir tane, yani sportif araba olmasın. Çünkü bazıları garaja girmiyor, biliyorsunuzdur umarım. Külüstür bir tane araç yoldan almamız gerekiyor. Şöyle külüstür bir araç bakalım. Misal şu olabilir. Aynı az önceki gibi touchpad'imize basıyoruz. Arabanın ön kısmı tıra doğru, bagaj kısmı da sıfır Auto Shop'umuza doğru bir şekilde ayarlıyoruz.
Ve burada yuvarlağa basıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey ellemiyorsunuz. Kendiliğinden oyun aynı bu şekilde, bakın baga girer gibi. İki araç birden tırın arkasında gözüküyor. Şimdi burada şansınız varsa tırdan dışarıya doğru çık yapmamız gerekiyor. Bakın kapıya doğru geldik. Burada arkadaşlar yapmamız gerekenler üçgenle X tuşuna, yani araca binme tuşuyla garajdan dışarıya çıkma tuşuna aynı anda basıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda X ile bizi dışarıya doğru ışınladı. Eğer ki sizi arabayla beraber dışarıya ışınlamıyorsa tekrarlamanız gerekebilir ama aynı bu şekilde olması gerekiyor dediğim gibi. Şimdi de ne yapıyoruz? Normal bir şekilde aracımızı kaydedeceğiz. Yani X ile tırımızın arkasına doğru gidiyoruz. İlk kopyalamamız şu anda bitmiştir arkadaşlar. Şimdi tekrarlamak isteyenler için ne yapıyoruz arkadaşlar? İ'simizi şöyle direktmen beleş eleci ile yerlerini değiştirmenizi tavsiye ederim. Onu da en basit, zaten autoshop'unuz doluysa tırın arkasındaki EC'yi direktmen autoshop'unuza sokun ve yerini eleci ile değiştirdikten sonra zaten tırın arkasına beleş eleci gidiyor. EC'niz de autoshop'un içine gitmiş oluyor arkadaşlar. Evet, yöntemimiz bu. Dediğim gibi hiçbir zorluğu yok. Yeni bir yöntem. Yüzme kıyafeti gerektirmeyen ve daha kolay bir şekilde bu şekilde araçlarınızı kopyalayabilirsiniz ve para kasabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu anda EC'mizi buraya koymuş oldum ve tırın arkasına da beleş eleci geçti ve bu yöntemi tekrar baştan aynı videonun başında nasıl gösterdiysem aynı o şekilde yapıp istediğiniz kadar garajlarınızı doldurabilirsiniz arkadaşlar. Diyorum ve bu videomuzun da yöntemimizin de sonuna geldik. Artık bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.